Diplomanın hiçbir işe yaramadığı şey. Bu ne la beyti? Kimi döversin? Allah'ına kavuştururum. Bunu döverim. Belam siker. Çekişmeli geçer. Çekişmeli geçer. Çekişmeli geçer. Beni döver. Belamı siker. Belamı siker Ahmet. Bu kim la? Bu bana el kaldıramaz. Bu adam bana el kaldıramaz. Kendinden küçüklere. Tek yumrukta bayıltmam. Dövmem. Yani dövmem, tercih etmem. Ahmet Aga. Öldürür beni ya Ahmet Aga. Ender'le kapışırım. Eray'ın amına sokarım. Barış abim belamı siker. Bone'yi döverim. İki tane Eray var amına koyayım. Ha, bir Rahatmos. Rahatmos tek yumrukta bayıltırım. Eray'la çekişmeli geçer. Ahmet'i var ya, Ahmet'i ne yaparım biliyor musun Ahmet'i? Ahmet'e bak. Oğlum üçlü katarım lan Ahmet'le. Ahmet'i yuvarlarım, üçlü katarım. Bak şaka yapmıyorum. İki crossover üçlük. Telefon çalıyor. Efendim?
Sercan ne yapıyorsun?
Yayındayım, sen ne yapıyorsun yavrum?
Ben de yayındayım. Ne kadar ortak yönümüz var. Hadi gel Valorant gidelim.
Ben şey düşünüyordum. VR'da Among Us.
Ya tamam amınıza koyayım, kapat ya. Bu yerde Among Us kim? Kimle oynayacağım bir yerde Among Us'ı ya kanka?
Tek başıma yabancılarla. Bir tane Polonyalı arkadaşım var, bir tane de İspanyol.
Ya siktir git ya. Bir yerde Among Us ya. Bırak ya, bırak ya.
İspanyol Latinas lan, Latinas.
Ne yapayım?
Ne ya, ne yapayım? Sen onun, ben sen 97B bir göğüslerini göstersem görürsün o zaman.
Göster. Olursa SS at bana, tamam.
E tabi tabi olur. Beraber gireriz olmadı. Kapat telefonu.
Kapat ya.
Hadi kapat. Terbiyesiz. Vallahi yok. VR. VR bence de VR. Bunu geç. Bu kim hocam? Bu kim? Barış mı bu? <laughs> Barış'ı döverim. Baran'ın döverim. Bunlar Barış kavga etmeyi bilmiyor. Baran da bilmiyor. O yüzden bir döverim. Efes deli ya. Bu beni bıçaklamaya falan kalkar, anladın mı? Bu bıçaklar beni amına koyayım. Bu çekişme, bu bıçak bıçak çeker bana. Deli amına. Bu psikolojisi bozuk bu çocuğun. Efes beni döver. Ya çekişmede geçer. Mert'i döverim. Ben sana bir şey diyeyim mi? Kemal abi ikinci yumrukta epilepsisi azar bak, öyle söyleyeyim sana bak. İki tane yumruk sallar, epilepsisi azar, hastanede biter. Vurmadan knockout ederim ben bu adamı. O yüzden belamı siker. <laughs> Belamı siker. Bunu da vallahi yemin ederim Türkçe öğretirim tek yumrukta. Bu abim de beni döver olsun. Ne dediniz bu listeye, güzel mi lan sizce?
Bence kalite. Olması gerektiği gibi. Bence böyle olur liste. Ali'yi döverdim ama Ali'nin kondisyonu çok iyi. Yani ben yorulurum. Anladın mı? Bence böyle bu liste. Beni öldürecekler bunlar. Bu fizikten bak, fizikten kazanıyor. Fizikten kazanıyor. Ahmet bilgiden kazanıyor. Boks eğitimi var. Artı fiziği de var. Barış abi de fizik. Artı ben bu adam birebir de geldim abi. Gördüm ben bu adamı. Belamı götüm siker. Beni bayıltır ayrı siker yani. Bana bir tane kokteyl hazırlamıştı Barış abim. Azar'ın etkinliğinde Ebonivon'la gitmiştik. Bana bir kokteyl hazırladı. O gün tam hatırlamıyorum. Ne koydu içine, neler yaptı, nasıl bir kokteyl hazırladı bilmiyorum ama. Ayrı bir olay ya Barış abi. Valla 10 numara kişilik, 10 numara insan. Kemal abim de üzerine attırmıştım. Tabuda. Louis Vuitton ceketi vardı. 3 kere kustum böyle attırmışım. Anlatılanlar 3. Bilmiyorum, ben hatırlamıyorum. Ben kustuğumu iddia etmiyorum bile hani. Bana anlatılanlarla. Bu da şey değil mi abi? Ben bu abiyi şuradan hatırlıyorum. Kameraya bir çevirsene, kameraya bir çevirsene deyip Yasin'in amına koyan Yasin diye bir çocuk var. Bu abi değil mi? Evet o. Tamamdır. Çok iyi. Var mı başka tier list? Ne var başka? Bir tane daha atın. Bir tane daha yapacağım. Genshin'in pek. Amına koyayım, buraya da satın almış. He, Genshin demişken. <laughs> Sercan cildin çok yağlanmıyor. Benim cildim yağlanmıyor. Şu kremden kaynaklı. Yani hiçbir sike yaramıyor. Sivilce kremi diye aldım. Sadece yağlandırmıyor. Galiba yağlanmadığı için de sivilcem çıkmıyor diyeceğim de. Sivilce izlerim var. Şundan kaynaklı. Yağlanmıyor. Neutrogena sivilce karşıtı yüz temizleme jeli. Bu işe yarıyor. Yani şeye yarıyor. Yağlanmamasına yarıyor. Ne o?